Nerede? Tamam peki tamam telaşlanma.
Gelecek sefer ben kullanacağım, tamam mı? Buna alışma.
Ama iki kişi taşıyor ve tam donanımlı.
Bu sefer ne yaptı? Aldıkları için size bir çek yazmıştım.
Onunla konuşmamız gerek.
Peter! Polisler geldi. Yine.
I'm a princess. What are you?
I'm the Wolverine. Where's your brother?
Go upstairs and bug your sister.
But she bugs me.
Ne istiyorsunuz? Ben bir şey yapmadım. Bütün gün buradaydım.
Dur, sakin ol Peter. Polis değiliz.
Tabii değilsiniz. Yoksa kiralık araba kullanmazdınız.
Kiralık olduğunu nereden bildin?
Siz kapıya yürürken plakanızı kontrol ettim. Kira sözleşmenize de baktım ve sizin şehir dışından olduğunuzu gördüm. FBI'dan mısınız? Hayır değilsiniz. Bu yetenekli gençler nasıl bir yer?
O eski bir kart.
Çok ilginç biri.
Tam bir baş belası.
Ne, ışınlanıyor mu?
Hayır, sadece hızlı. Tanıştığımızda o kadar genç değildi.
Genç mi? Sen yaşlısın.
Güçlerini göstermekten korkmuyor musun?
Güç mü? Ne gücü? Neden bahsediyorsun? Tuhaf bir şey mi var? Anlattığında inanacakları bir şey yok. Peki siz kimsiniz? Ne istiyorsunuz?
Yardımın gerek Peter.
Bunda mı?
Son derece emniyetli bir tesise girip birini çıkarmalıyız.
Hapisten mi? Bu yasa dışı ama.
Tabii yakalanırsan.
Benim çıkarım ne olacak?
Seni kleptomanyak, Pentagon'a gireceksin.
Peki size nasıl güveneceğim?
Çünkü biz de senin gibiyiz.
Göster.
Etkileyici ama iğrenç.